Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'nca düzenlenmiş olan Tarihte Zazalar adlı söyleşimize hepiniz hoş geldiniz. 2021'de Muş Tarihi başlıklı kitabın editörlüğünü yapmıştır. Yayımlanmış çok sayıda makale, kitap bölümü bulunmaktadır.
Ez Zazakî devam ken ama şima şîn pers hem Zazakî, Kurmancî sinê duygusundan kaynaklanıyor. Hepimiz aşağı yukarı evimizde büyüklerimiz var. Bize geçmiş günleri anlatırlar. Burada Yusuf abi var, o çok güzel bir konferans oldu. Bugün Tarihte Zazalar başlığı altında Zazaların kim olduğu, dillerinin ne olduğu, Zazaların nerelerde yaşadığı ve bugün yaşadıkları yerlerde daha önce mi varlardı ya da buralara nereden geldiler, bir göç yolları var mı? Nasıl yaşadılar, hangi beylikler kurdular, burada devletle ilişkileri, hem Osmanlı öncesi Mervanilerden Akkoyunlu, Karakoyunlara kadar geniş bir bilgi verdik. Özellikle Zaza beyliklerinden bu Palu, Eğil, ondan sonra Çapakçur, Genç beylikleri, Süveydi, Mirdasi aşiretleriyle ilgili çok keyifli bir sohbet oldu. Dinleyicilerden de çok güzel dönütler aldık. Konuşma sonunda özellikle hem sorularla hem katkılarla bu konunun aslında çok merak edildiği, Zazaların kendi hem dilleriyle hem kültürleriyle de bağlarının güçlü olduğu ve merak uyandırdığı ve devam edeceğini gördüm. Güzel sorular soruldu. Aynı zamanda katkıları olanlar, söylediğimiz bilgileri teyit edenler de oldu. Bu anlamda çok başarılı, güzel bir program olduğunu söyleyebilirim. Milli Beyliği veya Dumbeli Beyliği. Bu Osmanlı döneminde bir dönem Osmanlılara bağlı kaldı. Bir dönemde Safevilere. Bingöl Çapakçur dediğimiz Bingöl, Genç ve Solhan'ın olduğu Hançuk deniliyordu oraya. Dolayısıyla bu bölgede, bu bahsettiğim bölgeler Zazaların eserlerden veya kitaplardan veya konuşma biçiminden bu Zirkiler meşhur bir şeyhtir aslında, Şeyh Zerraki diye bir adam.
Özellikle dil atölyelerini bir dil kursu gibi algılanmaması için bu tür konferansların, seminerlerin yapılmasına kıymetli bularak bugün sizi davet etmiş olduk. Bizi kırmadınız, geldiniz. Teşekkür ediyorum. Özellikle bir Ağustos, sıcak Ağustos gününde katıldığınız için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum.